Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisiyle reyting kazanan oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Oyuncumuzun Instagram hesabından gelen yeni görüntülerini sizler için kanalımda paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.